Hepinize merhaba arkadaşlar. Hoş geldiniz. Yepyeni bir pubg Mobile videosuyla karşınızdayım. O çok beklenen 0.12 güncellemesi sonunda geldi ve bazı arkadaşlarımızın emülatör üzerinden bu güncellemeyi yapamadığını görüyorum. Ben de aynı sorunla karşılaştım ve çözüm yolu olarak Tencent Gaming Buddy'yi kullanıyorum bu arada, onu da belirteyim. Tencent Gaming Buddy yani emülatörü tamamen sildim ve tekrardan yükledim. Güncelleme ile birlikte oyuna giriş yapabildim. Siz de aynısını yaparak emülatör üzerinden giriş yapabilirsiniz arkadaşlar. Hala aynı sorunu yaşıyorsanız. Neyse, bu güncelleme ile birlikte neler gelmiş onları da hızlı bir şekilde göstermek istiyorum size. Etkinlik kısmından başlıyoruz. Etkinlik kısmında bahar hazineleri kısmına geldiğimizde daha öncesinde ben burayı aldım. Giriş yaparak bir tane 30 UC'lik hazine kuponu alabiliyorsunuz. Peki bu hazine kuponu ne işe yarıyor diye soracak olursanız buradan çıktık. Şurada bir tane araba resmi görüyorsunuz arkadaşlar. Bu kısma tıklayarak veyahut da şu sağ alt köşede Spring Draw bahar hazineleri kısmına girerek giriş yapabiliyorsunuz bu kısma. Bu kısma giriş yaptığınızda şurada bir tane çark sistemi görüyorsunuz. Daha öncesinde de görmüşsünüzdür. Oyuna bazı güncellemeler geldiğinde, bazı eklentiler geldiğinde bu şekilde hediye kazanabileceğimiz yerler gelebiliyor. Tabi gene UC ile oynanılabiliyor burası ama şuradan başlaya tıkladığımızda bakın burada hazine kuponunun ne işe yaradığını görebiliyoruz. Buradan 30 UC'yi hazine kuponundan kesiyor. 30 UC'yi de bizden kesiyor ve burada bir tane oyun oynanıyoruz. Üzerine gelen eşya bize geliyor. Buradan da çıkış yapıyorum. Bu kısmı tabi video içerisinde oynayacağım sizler için. Biraz daha UC yükleyip onu göstereceğim. Etkinliğe tekrardan tıklıyorum ve buradan Evo alanı hediye alma kısmına giriyorum. Burada kalan süreyi gösteriyor. Bayağı da bir uzun süre var. 28 gün 13 saat demiş. Yani 28 gün boyunca şuradaki aşıları toplayarak hediyelere sahip olabiliyorsunuz. Peki Evo alanı ne diye soracak olursanız buradan çıkış yapıyorum. Tekrardan geri dönüş yapacağım o kısma. Şuradaki haritaya tıklıyoruz ve burada Evo alanını görüyoruz. Evo alanını tıkladığımızda ise burada iki tane yeni zombi moduyla karşılaşıyoruz. Zombi Geceyi Atlat 2, daha önceki karşılaştığımız zombi modunun biraz daha geliştirilmiş hali, benzer ama farklı zombilerle karşılaşıyoruz ve oyun içerisinde bir RPG yani roket atarla karşılaşıyoruz arkadaşlar. Biraz daha farklılaştırılmış hali diyebiliriz. Zombi En Karanlık Gece ise biraz oynadım ben bunu ama farklı bir videomuzda göstereceğim bu zombi modunu da. Sizler de zaten oynayarak görebilirsiniz. Bu zombi modlarına girerek oyun içerisinden aşı toplayacaksınız. Aşıları topladığınızda hediyelere sahip olabileceksiniz. Bu kısımdan da çıkış yaptık. Tekrardan etkinlik alanına dönüyoruz. Evo hediye alıma kısmına geldim. Dediğim gibi buradaki aşıları toplayarak hediyelere sahip oluyorsunuz. Şuradan baktığımızda 70 tane de 3 günlük bir Dacia yani Toros deseni geliyor. Polis araba deseni geliyor ama ben tavsiye etmiyorum. Süresiz olsaydı alınabilirdi ama 3 gün bence gerek yok. Buradan gene unicorn kafası geliyor 3 günlük. Bunu da tavsiye etmiyorum. Sizin bileceğiniz iş aslında o. Burada 40 taneye 100 RP. Yani Benim tavsiyem bence bu. En güzeli bence bu. Onun dışında burada bahar malzemeleri paketi var. Bundan da 15 tane biriktirdiğimizde alabiliyoruz. 10 tane de 7 günlük giysi kutusu, bir tane de ise BP sandığı alabiliyoruz. Güncelleme ödülü kısmına geliyorum. Bu kısmı zaten herkese gelecektir. Bunu alalım direkt. Geçelim bu kısmı da. Yeni sezon giriş ödülleri. Burada başlangıç saati demiş, 9 gün boyunca burada giriş yaparak buradan hediyeler kazanabiliyoruz. 9 gün süresi var ama 7 gün giriş yaptığımızda buradan en son giriş yaptığımızda da 50 UC'lik bir hazine kuponu alabiliyoruz. Onun dışında aşılara sahip olabiliyoruz. Bir tane de boya geliyor 6. günde. Şu ilk gün girişini alalım. Bunun da ne olduğunu göstereceğim hemen. Bahar teması kısmı. Envantere giriyoruz arkadaşlar ve burada bakın artık bu şekilde arka planlar envanter kısmına eklendi. Buradan bunu seçtiğimizde arka planı değiştiriyor ve gayet de güzel bir arka plan olmuş. Ve oyuna eklenen yeni Şahinimiz de geliyor, buraya konuyor. Bu arada Şahin'i de göstermek isteyeceğim ama bu güncellemeyle birlikte Şahin şu an etkin durumda değil. Bakın şurada Şahin'i görebiliyorsunuz. Buna tıklıyorum ama Şahin etkin yoldaş bulunamadı diyor. Envanter kısmına ise tıkladığımda burada yoldaşlar kısmına tıkladığımızda bu özellik henüz mevcut değil diyor. Neyse bu kısmı da geçiyorum. Hemen etkinliğe tıklıyorum tekrardan. En son nerede kalmıştık? Evo alanı seviye katılım ödülleri yok. Burada kalmıştık. Evo alanı katılım ödülleri. Etkinlik süresince her gün Evo alanında maç tamamlayarak ödül kazan demiş. Burada da oyunlara girerek maç kazanarak aşı kazanabiliyoruz arkadaşlar. Evo alanı seviye atlatma. Seviye atlatma dediği artık zombi moduna giriş yaptığımızda her oynadığımızda seviyemiz artıyor arkadaşlar. Bunu da şuradan görebiliriz. Şuradaki kendi profil resminize tıkladığınızda bakın şurada Evo seviyesini gösteriyor. 120'ye kadar çıkabiliyor. 0'a 120 şu ana kadar hiç oynamadığım için seviyem yükselmiş durumda değil. Tekrardan etkinliğe tıklayalım. Bahar Kalantör diyor. Burada etkinlik süresince her gün BP harcayarak ödül kazan demiş. 1400 BP'de bir tane gümüş parçacık, 2800 BP'de 3 tane gümüş parçacık geliyor. Bahar takım kur kısmı var. Giriş yaptığımızda buradan gene ödüller kazanabiliyoruz. Bunları geçelim. Bu kısımlar çok önemli değil. Zaten sizler de göreceksiniz bu kısımları. Evet, yeni gelen diğer özelliklerden birisi ise envanter kısmına hızlı sohbet kısmı eklendi. Bunun için envantere giriyoruz, bu kısma tıklıyoruz ve şuradaki kısma giriş yaptığımızda bu kısma ulaşabiliyoruz. Hızlı sohbet kısmına buradan giriş yapabiliyoruz arkadaşlar. Bu arada hızlı sohbet kısmına çark sistemi eklenmiş. Bu sistem ne işe yarıyor tam bilgim yok. Bir deneme fırsatım olmadı. Eğer sizin bilginiz varsa yorumlar kısmına belirtirseniz çok sevinirim. Hemen buradan da bir çıkış yapıyoruz.
Ayrıca bu güncellemede oyun içerisinde de bazı yenilikler, bazı düzeltmeler mevcut. Yenilikler olarak boş şarjör değiştirme ve kapı açma efekti eklenmiş. Düzeltme olarak ise kapıların otomatik açılmasında bazı sorunlar yaşıyorduk. Bunlar da düzeltilmiş arkadaşlar. Daha fazla da uzatmadan hemen şuradan bahar hazineleri kısmını oynamak istiyorum. Sizlerle neler çıkacağını görmek istiyorum. Hemen şuradan bir UC'mizi yükleyip geri dönelim. Evet, görmüş olduğunuz gibi UC'mizi yükledik ve hemen başlıyoruz. Şöyle başlaya tıklayalım. Tabii hazine kuponunu da seçmeyi unutmuyoruz. Şuradan tamam diyoruz. Dönmeye başlıyor. Ama çok döndü. Ve gele gele 30 gümüş parçacık geldi. Bu arada alındı diyor arkadaşlar ve her seferinde bakın burada UC kısmı artıyor. Ben buradan bir çıkış yapayım. UC harcadığım için acaba şu etkinlik kısmından UC'miz geldi mi? Aynen gelmiş, bakın buradan da alabiliyoruz. 40 UC hazine kuponu, 50 UC hazine kuponunu buradan aldık. Ve bir tane bedavaya oynayacağız sonrasında. Bu arada şu kısmı da göstermek istiyorum. Sadece bu kısım değil. Burada bir de gül pembe seti var. Buradan bakın bu kısma tıkladığınızda buradan daha farklı eşyalar alabiliyorsunuz ve bu da 40 UC ile başlıyor. Burada da bir M4 desenimiz var ve gül pembe setimiz var. Aslında bu daha iyi olabilir benim açımdan. Bu kısmı oynadım ama bilmiyorum. Şu araba deseni pek hoşuma gitmedi aslında. Yani biraz daha bayanlara özel içerik gibi olmuş. Silahlarda da var aslında bu şekilde pembe pembe desen ama silah üzerinde çok belli olmadığı için arabada bilmiyorum. Ki zaten bunların çıkma olasılığı da çok düşük. Şu kıyafetler güzel, hoşuma gidiyor ama buradaki kıyafetlerden şunlar da pek hoşuma gitmiyor. Çünkü bu set zaten bende var. Şu M4 deseni çıkarsa çok güzel olur. Bu kıyafet çıkarsa çok güzel olur. Bir tane de bundan oynayalım diyeceğim ama şurada 90'a bir hazine kuponu için harcayalım diyeceğim. Gerçi ikisini aynı anda kullanılmıyor sanırım. Yok. Aynı anda kullanamıyoruz. Anladım. Aynı anda kullansaydık bedavaya getirmiş olacaktık birisini. O zaman şöyle yapalım. Gül pembe setine geçelim. Buradan 40'ı kullanalım. Bunu bedavaya getirelim değil mi? Hemen şöyle başlayalım. Dönüyor. Bayağı bir yavaş dönüyor. Sese bak. Wake, wake, wake. Ha? Ben de bunu bekliyordum. Öteki taraftan 30 gümüş parçacık aldık. Buradan da 20 gümüş parçacık aldık. Yani müthiş şansımız var. 60'a çıktı burası. 50 UC'yi buradan, 10 UC'yi de kendimizden kullanalım. Buradan devam edeceğim.
Dönüyor. Büyük ihtimalle şu kupon gelecek. Aa, terlik geldi. Vardı bende. Bu terlik vardı bende. <laughs> 90'dan devam ediyoruz. 90 UC'mizi harcayalım burada. Dediğim gibi bir çıkan tekrardan çıkmıyor bu arada. O yüzden şansınız yüksek olabiliyor. Maskemiz yoktu. Maske iyi oldu. 140 ile devam. M4 deseni gelsin, bırakırım. 10 tane premium PUBG sandığı kuponu geldi. Devam ediyoruz. 210 harcayalım. 7 klasik kupon. Ah. Bu son oyunumuz olabilir arkadaşlar. Şuradan başlaya tıklıyorum. 330 UC'mizi harcıyoruz. Hemşire kıyafeti bende vardı. Diğerini mi oynasaydım acaba ya? 480 UC'miz kalmadı. Neyse, UC'lerimizi harcayacağız. Belki şunlar gelir. Bunlar bende yok, şu üçü. Bende yok veya şu şapka yok. Veya şu kuponlar gelirse de güzel olur. Yani hiç olmazsa sandık açılım yapıyorum. Daha bu şekilde videolar da atıyorum. 90 başla dedik. Devam ediyoruz. Hunharca harcıyoruz sizin için UC'leri. 15 tane premium PUBG sandığı kuponu geldi. Son olarak 151 daha oynayalım. Bu gözlük gelmeyeydi iyiydi. Abi şu gelse, o gözlük yerine şu gelse çok daha iyiydi. Çünkü bu gözlük de bende vardı. Neyse, 21 UC'miz kaldı. Şansımız her zamanki gibi yok arkadaşlar. Umarım sizlere daha güzel kıyafetler çıkabilir. Tabi UC alıp oynayabilirseniz. Dediğim gibi UC harcayarak buradan kuponları kullanarak da biraz daha ucuz yola getirebiliyorsunuz. Az önce bir tane 40 kupona gül pembe setinde mesela bedava oynadım bir tane. Bu videomuz da bu şekildeydi. Eğer hoşunuza gittiyse emeklerimizin karşılığı olarak bir like atmayı unutmayın ve abone değilseniz abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda ve canlı yayınlarımızda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Bay bay.